Kampa gittiniz, denize gittiniz. Deniz yatağınızı şişecek kimse mi yok? Arabanızın tekerinin havası mı indi? Herhangi bir yerde. Tekerleğinizin havası mı indi? Hiç binmediniz kışın. Artık bunların hepsine son. AUHMA marka kablosuz hava kompresörüyle her an, her dakika, her yerde hava basabilirsiniz.
Gibi
Şarjı bittiğinde ise USB bir şarj aletiyle istediğiniz her yerde şarj edebilirsiniz. İster powerbank olarak kullanın, isterseniz de hava kompresörü olarak kullanın.
3.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber AUHMA marka kablosuz hava kompresörünü sizlerle beraber inceliyor olacağım. Şimdi biraz sonra içerisinde kutunda neler var onları izliyor olacaksınız. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber AUHMA marka kablosuz hava kompresörünü sizlerle beraber inceliyor olacağım. Şu anda kutu açılışı yapacağım. Kutu açılışında görmüş olduğunuz üzerinde kamera kaydı alınmıştır. Memnuniyet adına kontrol ederek gönderilmiştir gibi bir ibareyle geliyor. Şimdi içine bakalım, içinde neler var. Şu şekilde açalım. Tabi bunların içerisinde poşetler vardı. Ben poşetlerini çıkarttım. AUHMA marka şu şekilde geliyor. İçinde bir adet hava, lastiğe basmak için hava çubuğu var. Diğer çeşitli işte toptur veya yataktır, deniz yatağıdır, onun gibi şeylere hava basabileceğiniz aparatlar. Diğer bir şekilde de içinde bir Type-C kablosu bulunmaktadır. Bunun dışında bir tane de instruction var. Burada da instruction'ı okuyabilirsiniz. Türkçe şeklinde göndermişler. Şimdi sizlerle beraber bunu inceliyor olacağım. Şimdi sizlerle beraber açalım bunu. Burada power düğmesi var yukarıda ortada. Buna bastığımız zaman açılıyor. Açıldığını siz de şu anda görebiliyorsunuz. Şu anda şu alt tarafta bir araba şekli var görüyorsanız. Yuvarlak bir şekil var. Ona bastığımız zaman pick-up arabaya dönüyor. Ondan sonra top şişirmek isterseniz topa dönüyor. Bisiklete dönüyor ve hemen yan tarafında motosiklet var. Biz şimdi arabanı indireceğimiz için arabaya tekrar getirdim. Arabaya göre şu anda hava basıyor olacağız. Burada bir ışık işareti var. Işığa bastığınız zaman da şu yukarıda ışık hüzmesini görüyorsunuz. Şimdi kapattım. Şarjını yemeyelim. Şarjını da fulllemiştim. Kutunun içinde neler olduğunu gördükten sonra sizlerle beraber bunun nasıl çalıştığını hem arabada hem de elektrikli bisiklet tekerin havasını sizlerle beraber havasını basıyor olacağız. Aynı zamanda ne kadar sürede bastığını da sizlerle beraber inceliyor olacağız.
Ben de ilk defa sizlerle beraber kullanıyor olacağım. Bakalım başarılı mı, başarısız mı, ona göre değerlendiriyor olacağız. Birazdan arabanın tekerini tamamıyla indirmiş olacağım. Siz de görüyorsunuzdur şu anda tekeri basılı. Tekeri hemen hemen sıfırlayacağım. Ondan sonra da AUHMA marka kablosuz hava kompresörünü açıp takıp deneyeceğim ve ne kadar süre içerisinde havayı bastığını, tekeri şişirip şişirmediğini sizlerle beraber kontrol ediyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi elime bir tane görmüş olduğunuz gibi vida aldım. Arabanın tekerini sizlerle beraber şimdi indireceğim. Ondan sonra da AUHMA marka kablosuz hava kompresörüyle beraber şişiriyor olacağız. Hadi indirelim. Görmüş olduğunuz gibi bakın teker neredeyse yere değecek kadar havasını indirdim. Şimdi sizlerle beraber AUHMA marka havasız, kablosuz hava kompresörünü kaç saniyede doldurduğunu bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi tekeri hemen hemen hepsini indirdim. Şu parçayla beraber bunu buraya monte ediyor olacağım. Ama öncelikle bunu buraya takmadan önce bunu ilk başta buraya takmanızda fayda var. Çünkü bu böyle kolaylıkla takabilirsiniz. Bunu bu şekilde gördüğünüz gibi taktıktan sonra da bunu buraya geçirin. Şu şekilde. Şimdi hava gidişini şey yaptık. Bunu da buraya oturtturdum. Hadi şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Basılı tuttum. Şu anda o da geldi ve şu şekilde arabada buradan piyasayı da ayarlayalım. 2.55 yaptım. İkisiyle birlikte basıyorum. Şu anda gördüğünüz olduğunuz gibi tekerlek şu anda 2.78 dakika 50 saniyede tamamıyla şişti diyebiliriz. 2.75'te ayarladım. Bitmek üzere. Yaklaşık 10 dakikada bitiyor diyebiliriz. 10 dakikaya geldiğinde kesiyor olacağım. Çünkü teker gerçekten şişti. Sizi bir yerden bir yere rahatlıkla götürebilecek düzeyde. Şarjı bir diş düş.
Evet, tam tamına 10 dakika. Sökerken yine dikkatli olalım çünkü cihaz ısındığı için kesinlikle elinizi şu bölgeye dokundurmayın. Çok sıcak ama bu taraftan şu plastiğin olduğu yerden çıkarabilirsiniz ama alt taraftan kesinlikle çıkarmayalım çünkü çok sıcak durumda. Biraz bekletirseniz soğuyacağını düşünüyorum. Tekerimizde bakın gördüğünüz gibi şu durumda 3.0 PSI doldurduk. İlk başta nasıldı, şimdi nasıl? Tam tamına 10 dakikada havasını bastı. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Kablosuz hava kompresörüne neden ihtiyacımız olabilir? Öncelikle bir tane size neden söyleyeyim. Soğuk bir kış günündesiniz. Sabahleyin işe gideceksiniz. Bir anda kalktınız ve hava soğuduğu için tekerleğiniz havası yeteri kadar indi ve gidebilecek durumda değilsiniz. O durumda sizin böyle bir şeye ihtiyacınız olabilir ve hava kompresörü kablosuz olarak direkt gittiğiniz her yerde şarj edebildiğiniz gibi aynı zamanda istediğiniz her yerde kablosuz olduğu için de tekerlerinize hava basabilirsiniz. Veya ikinci bir sebep. Bir kamp yapmaya gittiniz. Kamp sırasında arabanızı park ettiniz ve tekerleğin havası indi veya patladı. Ya bir şey oldu ve tekerleriniz gidebilecek durumda. O sırada sizin yanınıza böyle bir cihaz olursa arabanızın havasını basarsınız ve en yakın benzin istasyonuna veya lastik tamiri yapan herhangi bir noktaya ulaşabilecek kadar size hava basmaya yeterli olacak. Bir üçüncüsü, diyelim ki yine bir kamp yapıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz, dışarıdasınız, denize gittiniz, hava basmanız gerekecek bir ortamlar olabilir. Ne gibi ortamlar? Bunlar kampta kamp yatağınız olabilir, top olabilir, topunu şişirmek olabilir. Bir de gayet küçük ve ergonomik olduğu için her yere sığdırabilirsiniz. Ve aynı zamanda power bank olarak da kullanabildiğiniz için gittiğiniz yerde kolaylıkla taşıyabileceğiniz ve böyle bir sorunlarla karşılaşmayabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi işe gideceksiniz sabah, lastik tamiri size çok uzak, herhangi bir benzin istasyonu çok uzak, birini çağırsanız çok maliyetli olacak, gelmesi gitmesi, işinize geç kalacaksınız. Ama evinizde böyle bir cihaz bulunursa eğer böyle bir sorunla hiçbir şekilde karşılaşmayacaksınız. Fiyatı da gayet uygun çünkü bir usta çağırsanız en az işçilik 1000-1500 lira para alıyorlar. Ama bunu sadece 850-900 veya 1000-1250 bandında klasman klasman farklı markalardan alabilirsiniz. Ben bunu aldım yaklaşık arabamı biraz önce 10 dakikada sıfır tekerden 10 dakikada tamamını hava bastı. Biraz ısındı ama şarjını fulllemiştim. Sadece tek diş gitti. Şimdi kalan dişlerle hem bisikleti hem de size farklı bir seçeneği kullanarak size Deniz yatağı veya kampta kullanabileceğiniz yatağı kullanabilmeniz için onun havasını basıyor olacağım. Evet arkadaşlar, içinden çıkan zaten şu parçalardan hangisi buraya uyuyorsa, mesela bu uyuyor veya bu şu şekilde kalın başlı, onu bu şekilde buraya, yine aynı şekilde şu şekilde buraya takıyorum. Taktıktan sonra da şu şekilde buraya geçiriyorum. Yine aynı şekilde sıktım. Buradan açtım. Açtıktan sonra burada en son arabayı şişirmiştik. Şimdi buradan top şeklinde olan yere geliyorum. Bunu buraya takıyorum. Tekrar yine power tuşuna basıyorum. Bakın zaten yine iki çubuk görüyorsunuz. Bastım. Şu anda şişirmeye başladı. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber kablosuz hava kompresörüyle beraber bisikletimi, elektrikli bisikletimi kablosuz bir şekilde havasını basıyor olacağım. Öncelikle şuradan ayarlarına geliyorum. Motosiklete getirdim, bisiklete getirmedim. Otomatik zaten piyasayı belli ama yetersiz kalırsa da buradan yapabilirsiniz. Onun dışında zaten tekerin üstünde kaç PSI basacağınızla ilgili bilgi var. Mesela bu demiş 35 PSI, 2.4 bar, 240 hektopascal, kilopascal, özür dilerim, düzeltiyorum. Şimdi ben burada yazmış 2.4 bara kadar hava basıyor olacağım. Zaten onu bakmadan bunun böyle tam bir oturma şekli var. O oturma şekli geldi, zaten havası basılmış olduğunu anlıyor olacağım. Hadi basalım. Şuradan bunu takıyorum. Bu şekilde taktım ve power düğmesine basıyorum. Sıfırlamıştık. Hava basmaya başladı. 1.25 tekerin üzerinde 2.4 yazıyordu. Ben 2'ye kadar basacağım. Şu anda teker gayet şiş durumda. Yetmezse ilave yaparız. 1.45, 1.50, Ben 1.8'e kadar basıp bırakacağım. 1.85. Şarjı bitiyor biraz. 1.9. 2'de bırakacağım. Hem arabayı sıfırdan doldurdum, hem kamp yatağını veya deniz yatağını sıfırdan doldurdum, hem de bisikleti doldurdum. Yaklaşık bir 25 dakikalık full bataryası 25 dakika gidiyor. Hatta 27 dakikada diyebiliriz. 27 dakikada tamamıyla şarj bitiyor arkadaşlar. Siz bunu kısaca yarım saat diyebilirsiniz. Çünkü ben size anlatırken çok açtım kapattım, denemek için de biraz uğraştım. Full şarja tam tamına 30 dakika boyunca hava kompresörü çalışıyor durumda arkadaşlar.